Merhaba arkadaşlar, sufle sever misiniz? Kim sevmez değil mi? Şöyle akışkan çikolatalı olanından. Şimdi size püf noktalarıyla anlatacağım. Öncelikle kalıplarımızı güzelce yağlıyoruz. Daha sonra hamurumuzu yumurta, şeker, süt, yağını koyup karıştırıyoruz. Ardından ununu, kakaosunu, kabartma tozu vanilyası ile birlikte hamurumuzu oluşturuyoruz. Hamurumuzu eşit şekilde kalıplara paylaştırıyoruz. Üzerlerine çikolatalarını da koyduktan sonra işte şimdi püf noktası başlıyor. Tenceremize sıcak suyu koyup yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra 3,5 dakika pişiriyoruz. Ardından kapağını örtüp 6,5 dakikada kısık ateşte bu şekilde pişirdikten sonra afiyet olsun.